Ukrayna'daki kriz, e, programın başında da söyledik, bir nevi Washington'la e, Moskova arasında karşılıklı birbirini suçlamaya da dönüştü. E, karşılıklı birbirlerine uyarılar, tonlar giderek sertleşti. S T D C Washington uzmanı Kadir Üstün'ü ağırlayacağız bu kez programda. Kadir Bey, siz de yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sağ olunuz. E şimdi Cenevre Anlaşması görüldüğü kadarıyla istenen, beklenilen sonucu vermedi. E size göre Cenevre'de varılan anlaşmanın işlememesinin altında ne yatıyor? Ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry'nin dün yaptığı açıklamalar ne anlama geliyor? Gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bu uyarıların altı dolu mu?
Ee, bu an, Cenevre Anlaşması'nı yapan taraflar arasında ciddi bir güvensizlik vardı. Sahada, yani bölgedeki gerçeklikleri de pek yansıtan bir anlaşma değildi ama bu arada Ukrayna yönetiminin de çok akılcı hareket ettiğini söylemek e, zor. Bölgede yaptığı operasyonlarla Rus yönetimine, Putin'e ciddi bahaneler veriyor. E, bu da Rusya'da bu bahaneleri destekliyor. Başından beri ciddi adımlar atmadı bölgedeki milisleri yatıştırmak konusunda. Amerika'nın bu konudaki eleştirisi haklı.
Hı hı.
E, ama Ukrayna yönetiminin de çok e, akılcı davrandığını söylemek zor. Rusya, Kırım ve Suriye'deki Amerikan politikaları sayesinde cesaretlendi açıkçası. E, Amerika'nın elinde de şu anda ekonomik yaptırımlar dışında ciddi bir yaptırım yok. Böyle bir silah yok.
Hı hı.
Dolayısıyla Putin de bunun farkında ve ekonomik yaptırım ve uluslararası yalnızlaşmayı göze alırsa e, Ukrayna'nın doğusunu işgal etmesi çok zor olmayacak açıkçası. O açıdan Amerika'nın yaptığı açıklamalar e, devam edecektir ama e, şu anda ciddi askeri bir e, müdahale, yani özellikle Ukrayna'ya asker gönderilmesi ciddi anlamda e, değerlendirilmiyor. E, yani asker göndermeyi pek düşünmüyorlar ama e, buradan Rusya'nın yapacağı, e, atacağı adımlara göre e, tansiyon artacaktır bölgede.
Hı hı.
Ukrayna yönetiminin e, içeride Rus yanlısı milislere karşı yapacağı operasyonların derecesi, şiddeti e, Rusya'nın e, daha fazla bu konuda cesaretlenmesine yol açabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki e, biraz önce muhabir arkadaşlarımızla ve akademisyenlerden aldığımız görüşler doğrultusunda e, Cenevre'deki varılan uzlaşının e, çok kısa bir süre içerisinde ve gerçek muhatapların yer almadığı bir ortamda e, gerçekleşmesi itibariyle aslında hayata geçirilemediğinden bahsetti herkes. Zira Doğu Ukrayna'da ayrılıkçıların, Rusya yanlısı ayrılıkçıların bağımsızlık talepleri devam ediyor. E, ve önümüzde e, Ukrayna'da geçici yönetim Cumhurbaşkanlığı e, seçimleri yapacaklar ve bir referandum yapılabileceğinden bahsedilmişti.
Evet.
E, Amerika Birleşik Devletleri, Batılı Devletler, Avrupa Birliği nezdinde e, Ukrayna'da bir federasyon sistemine yaklaşım nasıl?
Ya aslında burada Ukrayna'da e, Ukrayna'daki federasyon sistemi meselesinden çok Batı'nın e, Rusya'ya karşı, Rusya'nın aldığı askeri tedbirlere karşı e, nasıl bir e, yaptırım sürecinden geçmeyi düşündüğünü değerlendirmek lazım. Aslında burada ciddi bir dengesizlik var. Rusya e, askerini yığmış durumda oraya, ordusunu kullanmaktan çekinmiyor. Bunu Kırım'da gösterdi. Buna karşılık Batı e, ekonomik tehditler ve uluslararası diplomatik alanda yalnızlaş, yalnızlaştırmaktan başka bir tehditte bulunamıyor. Dolayısıyla e, ya askeri tedbirlerin bir şekilde askeri tedbirlerle karşılanmadığı bir denklemde e, Rusya'nın geri adım atmasını beklemek çok gerçekçi değil.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yani bir şekilde eğer Ukrayna'ya e, asker göndereceğini ve e, Ukrayna yönetimini destekleyeceğini açıklamazsa e, Batı, Rusya'nın yani Putin'in atacağı adımları e, çok fazla e, dengeleyebileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla Rusya'nın e, Doğu Ukrayna'yı e, oraya işgal etmesi açıkçası çok şaşırtıcı olmayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki.
Bölgede, yani Ukrayna'daki yönetim şeklinin federasyon olması e, meselesinden çok Batı ile Rusya arasında jeopolitik bir e, e, kavga var, bir mücadele var, güç mücadelesi var.
Güç mücadelesi. Hı hı.
Bu güç mücadelesinde de e, Rusya askeri gücünü kullanmaktan çekinmiyor. Batı bu konuda çok daha e, temkinli, Rusya ile askeri bir mücadeleye gitmek istemiyor. Dolayısıyla da e, mevcut durumda e, ibreler Rusya'nın e, lehinde gözüküyor. Ama Amerikan yönetimi ciddi anlamda sertleşirse e, ve NATO'nun civar ülke, civardaki NATO üyesi ülkelere e, o ülkeleri yatıştırmak için, e, güven sağlamak için asker gönderdiğini gördük. E, bu asker göndermeler e, doğrudan Rusya'ya, e, Rusya'nın Ukrayna'daki e, yapıp ettiklerini, aksiyonlarını durdurmaya yönelik değil.
Hı hı.
Ama bu bir mesaj, önemli bir mesaj.
Hı hı.
Rusya'nın da Ukrayna'nın NATO'ya girmesini istemediğini biliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu adımlar güçlendirilirse NATO üzerinden e, Rusya bir daha düşünebilir Ukrayna'daki e, yapıp Ukrayna'da açıkçası Doğu Ukrayna'yı bir şekilde işgal etmek istiyor.
Hı hı.
Bugün değilse de altı ay sonra, bir sene sonra bir şekilde etki alanına sokmak istiyor.
Peki. Hı hı.
Dolayısıyla e, bu konuda Batı'nın elinde çok ciddi bir silah olduğunu düşünmüyorum.
Pekala, bekleyip göreceğiz tabii. SETA D C Washington uzmanı Kadir Ustun, size de çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben
Sağ olunuz. Sevgili seyirciler, bugün de Detay Haber'de bizim için ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftanın sonuna geldik. Haftaya pazartesi yine aynı saatte yeniden karşınızda olacağız. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.